Gece pazar seni bekliyor.
Şimdi asıl gece pazarına giriyoruz değil mi?
<laughs> Evet.
Gerçek gece pazarı kısmına şimdi geliyoruz.
Evet, daha böyle şey başlamadı böyle o çok kalabalık.
Asıl o aksiyon, o kalabalık daha başlamadı. Süper ya. O başlamadan daha böyleyse merak ediyorum gerisini. Burada ne yapıyor? Kalamar.
Izgara. O daha sonra yuvarlak şekle dönüşecek.
Aa! <laughs> How are you? Yeah, I'm good. How are you? <laughs> Making video. Yes, hostel. <laughs> Herkese Tayvan'dan, Tayvan'ın başkenti Taipei'den selamlar.
Selamlar.
Bugün Şilin gece pazarına geldik. Şilin gece pazarı buranın en önemli gece pazarlarından biri herhalde.
Tabii Taipei'de çok ünlüdür. Zaten night market dediğin zaman Tayvan'da akan sular duruyor. Herkes sana da demişlerdir yani. Gittin mi Tayvan'daki night market'e uğrayacaksın gece pazarına.
Ya ben de buraya gelmeden önce araştırma yaptığımda direkt gece pazarları çıkıyor. Hani buraların o canlılığı.
Çok ünlü.
Ya bakar mısın şuraya? Muhteşem ya.
Değil mi? Oyunlar, yiyecekler, içecekler. Zaten kokular falan gelmeye başladı. İnsanlar şu anda saat altıyı kırk yedi geçiyor. Akıyor şu anda insanlar.
Evet. Başlangıcı gibi. Yani bu pazarın başlangıcı bu saatler.
Tabii tabii.
Ya çok iyi ya. Gece pazar mı başlar ya? Çok iyi.
Ya burada öyle gece on ikiye kadar yolu var.
Şimdi burası merkezi mi?
Tabii burası gece pazarının girişi. Ya yukarıda da yazıyor zaten. Şilin Yeşi, Şilin Sıçan diye yazıyor. Hani Şilin marketi.
Hı hı.
Ee, bu ayakta yani bu kısımda oyunları falan koymuşlar. Bak hatta şurada çok izleyenlerin ilgisini çekecek. Çocuklar balık yakalıyorlar.
Balık mı yakalıyorlar?
Evet, balık yakalıyorlar. Görüyor musun? Bak oyunlar var, orada balık var. İşte onlar için de oyun.
Geleceğin balıkçıları yetişiyor.
Karides yakalıyorsun, yakalarsan orada sana kızartıyorlar ve yiyorsun. Karides yakalamak kolay değil, istersen bakalım. Mert.
Karidesim.
<laughs> Mert bir anda kendini karides yakalamada buldu.
Harbiden. Hiç beklemiyordum böyle başlayacağımızı.
Uğraşman lazım ama kolay değil.
Aa, ben yakalarım bunu.
Yakalar mısın? yedi tane karides yakalarsan yüz N T, yani üç dolar.
üç dolar. Ve yiyebiliyorsun.
Ya tabii canım yiyorsun.
Republic of China bayrağı.
Evet.
Çin Cumhuriyeti Tayvan.
Evet, Tayvan.
Yemek kokuları gelmeye başladı.
Evet.
Ee.
Oh! Oh! Ne sığdım ha? Bu espri güzeldi ama. Dedim kim attı oku?
Ne?
Az önce diyorum oku diyorum, sen mi attın diyorum, ben attım diyor. <laughs> Abi sapladın beni buradan ya.
<laughs>
<laughs> Sofralar içine girince yemekler çıkacak. beş tane vurursan hediye var diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hakkımız var.
Tamam.
O zaman ben üç tane atıyorum, üç tane sana bırakıyorum.
Tamam. At üç tane.
Evet. Ah be.
Okay, here.
Allah! O neydi lan öyle? Abi korktu.
Ben de ondan vuramadım.
Arka.
Yoksa vuracaktım. Öyle vallahi rezil olduk abla ya. <laughs>
Keşke. Baksana orada okey masası kurulmuş.
Okey masası kurulmuş harbiden.
Tabii işte mahjong masası.
Mahjong masası. Şimdi arkamızda Mahjong dedikleri bir Çin okey. Çin okeyi mi tam olarak?
Evet, ona benziyor. Ya yüzlerce yıldır oynanan bir oyun. Üzerinde işte sayılar var. Görüyorsun. Farklı böyle yazılar var. Tabii bizim okey'e benziyor taş olarak ama tabii üzerindeki sayılar falan farklı.
Hı hı.
Ben çok bilmiyorum ama Tayvanlılar çok severler. Mesela yeni yılda çok oynarlar sabaha kadar. Hatta bazen böyle işte para koyarlar. Hani aile içinde oynanır ya okeyler.
Evet. Hı hı.
İşte sen kaybettin ben kazandım.
Hı hı.
O tarz böyle bir e, kültür var Tayvan'da. Bu da gece pazarı ayağı.
Hmm.
Evet, yemeğe geliyoruz şu anda.
Evet.
Bak yazıyor orada. Hoş geldiniz.
Hoş, hoş geldiniz mi yazıyor burada?
Huan Ying Guan Ling. Yukarıdaki yeşil yazan Huan Ying, sağda büyük yazan Guan Ling. Hoş geldiniz. Aşağıda yazan siyah, ya, kırmızı yazan da şe şe teşekkürler demek.
Hoş bulduk. Şimdi yemek kısmına geldik.
Başlıyor yemekler. Aynen.
Benim merak ettiğim kısımdayız şu an.
Evet, efsane kokan yemekleri falan da deneyebiliriz istersen.
Ne? Ya deneyelim, evet. Ne denememiz gerekiyor sen biliyorsun tabii.
Tamam, bakalım şimdi bakacağız. Biz hepsini tanıtalım. Aralarda seçeceğiz yiyeceklerimizi.
Evet. Gösterelim abi, gösterelim.
Gösterelim.
Biz de görelim, gösterelim.
Bak hemen tapınağın yanındayız abi bu arada. Tam tapınağın arka kısmı.
Evet, şu anda tapınağın da arka kısmındayız. Tapınakla iç içe yani burası. <laughs>
Ben yine belediye başkanı gibi başladım. Dana etini böyle Avrupa usulü yapmışlar. Buradan böyle kesiyorlar ve satıyorlar.
İlk dikkatimi çeken şey şu oldu benim burada. Çok hijyenik.
Evet evet.
Tezgahlar çok hijyenik. Ya gece marketi dediğinde hani biraz böyle hijyen yoksunu gibi düşünebilir insanlar.
İyi, güzel.
Ben de öyle düşünüyordum genelde, yani öyle düşünüyorum ama çok hijyenik yani.
Burası daha böyle ünlü olduğu için millet seviyor. O yüz elli N T bir porsiyonu beş dolar yapıyor. İşte ne kadar? yüz lira. yüz liraya bir porsiyon alabiliyorsun.
Evet.
Üzerine kekiklemişler. Bu biraz bize uyar gibi. Şimdi farklı, biraz daha uzak doğu yemekleri yiyelim.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle kesinlikle.
Yani Türkiye'de çok fazla dana eti zaten biliniyor. Farklı uzak doğu yemeklerine yönelelim.
Aynen öyle.
O bak, o da çok ünlü.
Şu ne ya? Şu, şurada ha, peynir mi?
O da peynir o. Evet, üzerine peynir falan. Peynir sos.
Şurada da sosu böyle. Peynir sosunu şöyle yapmış.
Bu çok ünlüdür. Chicken rice derler buna.
Chicken rice.
Ee, pilav üstü tavuk.
Tavuk pilav. Bildiğin.
Evet, pilav üstü tavuk.
Ha, evet.
Abi yiyor görüyorsun. Pilav üstü tavuk.
Bakın burada yiyor arkadaş.
Evet, pilav üstü tavuk.
Şunlar ne?
O da yine bir dog.
Ha.
Bir dog orada kaynatılıyor. Şöyle çeşitli etler falan var.
Evet. Aa, burası güzel aslında. Sulu yemekler var.
Tabii tabii var. Lokal bir yer.
Evet.
Ama tabii bu daha çok alınıp yani alınıp yolda yenecek bir şey değil. Bu oturman lazım buraya.
Hı hı. Evet.
Oturman lazım. Genelde gece pazarının olayı ne biliyor musun? Bir taraftan yemek yemek, bir taraftan da yürümek.
Yürümek.
Olay o zaten.
Yürürken yemek yemek. Tabii.
Ben de o tarz yemeklere bakıyorum. Hani oturup zaman kaybetmek yerine hem yemek yiyelim hem yürüyelim.
Tabii. Evet. Burası bayağı lokal bir yermiş zaten. Göründüğü gibi. Ahtapot mu yapıyorlar?
Evet, deniz ürünü sever misin?
Evet tabii, çok güzel.
Bence bir başlangıç yapabiliriz yemeğe.
Olabilir. Şimdi burada ahtapot yapıyor.
Aynen, ahtapotu onun içerisinde pişiriyor. O daha sonra yuvarlak şekle dönüşecek. Güzeldir de, tadı da güzeldir. Ee, ya.
<laughs> Ya.
Bu, bu çok güzeldir.
<laughs>
Ee, Japon yemeği.
Şöyle şunların altı tanesi iki dolar sadece.
Aynen.
İyi aslında, çok iyi ya. Üstüne ne attı? Peynir mi?
Üzerine yine aynı şekilde e, hayır peynir değil aslında. Üstündeki ne biliyor musun? Hamur. Çünkü bu şey yapılacak birazdan.
He, saracak onu şeye.
Sa- saracak onu. Onun için hamur olması lazım ki iyice kapatabilsin.
Evet.
Yoksa su olsa kapanmaz.
Evet. Tabii tabii tabii.
Birazdan o şey böyle misket gibi olacak. Büyük misket.
Hı hı.
İçerisinde de işte ahtapot.
Böyle biz bununla bir başlayacağız şimdi. Bayağı sevilen bir şey galiba bu.
Valla severler. Ben de severim. İçi böyle hafif böyle çorba olur ya, böyle yoğun.
Evet. Evet.
O tarz.
Hı.
Really? Thank you very much.
<laughs> You're all from here?
Canada. Very cool.
Ah, okay.
They come, they come all the time too.
I see.
<laughs>
He's traveling all the world.
Your favorite?
Taiwan.
<laughs> Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you again. Thank you.
Thank you. Have fun.
Bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
You too.
Aa, bu hale gelmiş bu arada biz muhabbet ederken. Böyle top top oldu. İçinde ahtapotlar. Az önce görmemiş olsam ahtapot demezdim içindekine.
Ya işte bilmen lazım. Orada görüyor musun? Orada ahtapot resmi var. Yani normal bilmeyen bir adam için ahtapot olduğunu anlamaz.
Evet. Kültürü bilmiyorsan ve Çincen yoksa bu işlerde biraz zorlanırsın.
Çünkü İngilizce yazı yazmıyor.
İngilizce hiçbir şey yok.
Şimdi octopus falan yazsa resmi.
Ya hadi şeyi gördün, oradaki resmi gördün, ahtapot dedin ama sonra o mesela dediğin sonradan eklemeler falan hiçbirini anlamazsın ki.
Tabii evet. Hiç yani.
Ben mesela geçen kahvaltıcıya gittim. Şimdi kahvaltıcı çok lokal ve çok ünlüymüş ama ünlü de İngilizce menü yok. Ben bakıyorum ne ünlü?
Neyse.
Soruyorum içeridekilerine what's your favorite falan diyorum.
Tanıdınız.
Cevap yok.
Evet. Alınca hemen yemeyelim.
Evet.
Bunu biraz sona saklayalım. O biraz dinlensin.
Evet, evet. Soğusun, biraz dinlensin.
Aynen. Evet canım, olsun yani geliyorlar.
<laughs> Onlar da tanıdık çıktı.
Onlar da mı tanıdık çıktı?
<laughs>
Ha, o. Ben soruyorum, beni tanıyor musunuz diyorum. Şey şey.
I love Taiwan.
Taiwan is good.
You wanna introduce Taiwan? You wanna introduce something about your culture?
We, we are not.
Oh, you're not from Taiwan.
Oh, <laughs> okay.
Where are you from?
Malaysia. Ah, Malaysia.
Malaysia. Oh, sorry. I thought that you are from you are from Taiwan.
Okay, okay. Yeah, yeah, yeah.
Welcome to Taiwan.
<laughs> Now,
So you know me in Malaysia. Wow.
now
Malezya'ya kadar açılmışız abi.
bayağı açılmışsın sen ya.
<laughs> Thank you. How is Taiwan? You like it?
Tapınak da hemen arkamızda.
Evet, tapınak.
Şu aralardan da böyle güzel bir görüntü verdi ya.
Evet. Senin kanal takipçi geliyor.
<laughs>
Mert Öztürk arattırıyorum.
Abi zili de açsınlar, zili de. <laughs>
Açıyorum, zili de açıyorum. Thank you very much. We love you too. Turkey loves you. Thank you very much. Thank you. Very lovely. 很棒，很可爱。
Ne dedi?
İngilizce öğretmeni Türkmüş. Türkiye'de biliyor ve Türkiye'de deprem olduğunu bildiği için 土耳其加油 diyor. Yani Türkiye pes etme, işte senin yanındayız demek.
Ne kadar çok insan dedi ya.
Çok fazla kişi Tayvan'dan yardım gitti. Bak şöyle söyleyeyim. Tayvanlıların sadece para yardımı Türkiye'ye otuz milyon Amerikan dolarının üzerinde. Onun dışında dört yüz ton kıyafet yardımı yapıldı. Daha böyle e, akuta bir sürü yardım yapıldı. Yani dört ton malzeme bıraktılar Tayvan'dan giden e, arama kurtarma ekibi.
Hı hı.
Ve Türkiye'de de üç tane vatandaşımızı enkaz altından çıkardılar Tayvanlar. O yüzden Tayvan e, deprem konusunda Türkiye'nin yanında. Bunu da söyleyeyim.
Harika ya, harikalar ya.
Hmm. Gördün mü küçücük çocuk yani.
Küçücük çocuk harbiden.
Ben de şaşırdım bir anda Türkiye 加油 dedi. Bak hemen bir fotoğraf çekelim. Öyle öyle. Tayvanlı. 叫什么字？ Ellie.
Eli.
Aa, 很棒哎，Ellie. 谢谢。
Üzerine de wasabi, yani Japon acısı diyelim.
Yakacak biraz.
Şey şey, şey şey.
谢谢。
Şu anda gece pazarının tam ortasındayız.
Aynen. Oh, güzel de koku geldi ya.
Kokular çok iyi ya.
Değil mi? Bir baharat kokusu geldi. Bu
Şöyle bir kimyon kok kimyon kokusu var.
et. Arkada et var. Arkada et var.
He, kimyona basıyorlar herhalde.
E, o bizim şey işte. Göstereyim sana, o ilginç bir yiyecek. Bu daha çok böyle Çin'de Uygurların sattığı bir et.
Uygur Türklerinin.
Uygur Türklerin sattığı bir et var, tamam mı? Onu biraz daha böyle bizim gibi kimyonlu falan yapıyorlar.
Hmm.
Pekin e, keçi eti yazıyor. Yani bunu Uygurlardan öğrenmişlerdir. Anladın mı? Daha sonra Çin mutfağına girmiş.
He.
Onu satıyorlar.
Şuradan bakayım.
Görüyor musun? Bak bu çok güzel. Bunu çok seversin.
Hello.
Bunu çok seversin. Bunu bence deneyelim.
Deneyeyim o zaman. Evet evet. Aa. <laughs> How are you?
Oh, 你好.
Yeah, I'm good. How are you? <laughs> Making video.
Hostel?
Yes, hostel.
Ah, yeah.
<laughs> Yeah. You are seeing around?
我朋友是一个网红，蛮有名的网红，在台湾，台湾也是出名。
Yeah. <laughs>
我带他去玩一玩啊，出去逛啊，聊一聊啊。
Yes. Yeah, yeah, yeah. Try. You try also?
哎，妹妹好，Kapawi.
You are still in the same hostel?
Hello, how are you?
You are still in the same hostel?
How old are you?
Yeah, good. Wow.
<laughs> Did you like Taiwan so far?
猪肉。一千点吗？
Yeah.
Where are you from, by the way?
Yeah?
Where are you from?
Uh, Korea.
这样好了。
Turkey?
Yes, Korea and Turkey. Yeah.
Japon kız galiba.
Şey, Kore.
Koreli mi? Alo.
<laughs>
Şincan, Şincan'ın adı ne kadar? Tavuk ve keçi etli söyledim. Az önce onlara da sordum. Bu dedim Sincan, hani Doğu Türkistan bölgesindeki evet yemek mi dedim. Evet dedi.
Bye. Bye.
Yine bizim başladı.
<laughs> Başladım yine.
Başladık abi, belediye belediye başkanlığı seçimlerine başladık.
Fotoğraf. <laughs>
Eller böyle olmak zorunda. Bu bir sevimliyim demek. Bu Y demek yani.
Şu anda mutluyum, sevimliyim.
Bu anda mutluyum yani. Fotoğraf çekiliyorum anlamında. Şeşeniman. Bye bye.
Hemen o moda giriyorlar. O eller hemen, hemen.
Biz de mi oldu? Eller hep böyle otomatik oluyor. Kalkıyor zaten.
E,
Tırırt. Of, Tayvan'da içecek kültürü inanılmaz. Yani bir çaydan bin tane şey yapıyorlar. İçecek yapıyorlar. İşte çayın içine baksana şuraya.
ya milyonlarca çay çeşidi görüyorum ben her yerde ya.
Bak bunun içerisine dongua dedikleri bir, e, bir bitkiden üretilmiş çay.
He.
Ondan sonra bu limonlu çay. İçerisine efendim sütlü çay, e, yeşil çay. Bugün de C S A Tayvan'da çay olma. Efendim bu başka bir meyveli çay. Allah. İstersen bir tane içilebilir. Tayvan'da çok ünlüdür.
Öyle mi?
Tabii. Bir tane alalım.
Hangisi en ünlüsü?
Bubble tea içtin.
Tabii tabii.
Dongcha. Hongcha ama. Neredeyse.
Limonlu çay.
Aynen. Gördün mü bize?
Hmm.
Gördün mü?
Bence arkada seni bekliyorlar.
Ciddi misin?
Arkana bakma.
Oh, yine var.
<laughs>
Hayır. Hey ya, ya ben abi burada bir tane dükkan açayım kendime. İyi iş yaparım ha.
on metrekarede yedinci sekizinci fotoğrafın.
Vallahi. Bak onlar da diyorlar Türkiye'ye, dualarımız Türkiye'yle. La la la. Doğrusu aynı iman. Türkiye sizi seviyor diyorum. Aha, biz de, de Türkiye'yi çok seviyoruz diyorlar.
Harika.
Harika.
Bay bay.
Bye şey, şey.
Sen takıl abi burada.
Sen devam et abi, bizim işimiz.
Ben seni sonra alırım buradan.
Sen beni buradan al üç saat sonra.
Çok güzel ya. Şey şey.
Şeşenima. Nasıl güzel?
Güzel. Şey şey dedirtti bana.
Aynen.
Güzel bir şey.
Ya bu arada seni Hakan Çalhanoğlu'ya benzeten oldu mu hiç?
Evet. Evet.
Şimdi ben onu kameradan görünce.
Hakan Çalhanoğlu mu?
Evet, az önce kameradan ben çektim.
<laughs>
Hakan, internet değil misin?
Ha, ha.
Ana hattına, ana kanala girmedik daha.
Daha yeni girdik değil mi olaya? Şöyle bir bakalım. Hiç fark etmez. Nasıl?
Sana keçi vereyim.
Tamam.
Esas bu yemeğin güzelliği bu keçi. Yani orijinal keçi.
Hmm.
Ama keçi yemeyenler olursa onlar için de tavuk.
Uygur Türklerinin yaptığı bir
Hmm, evet. Tadı güzel. Bol Türk tadı yani.
hmm.
Yok.
Güzel.
Ama çok çok.
Kimyon.
<laughs>
Hmm, sıcakmış ya. Hmm. Reaksiyonlarım şey gibi olmaya başladı.
Hayvanlar gibi.
Tayvanlar gibi. Hmm. Hmm.
Japonlar çok felaket.
Oo, onlar tabii tabii.
Hmm.
<laughs> Nerelisin diyor. Basit ya. Türkiye diyorsun yani.
<laughs> Ha.
Hmm. <laughs> Burada o az.
Oo. Bu da az.
Biraz daha ayarında tadında yani.
Burada tadında Japonya'da uçuyorlar. Evet.
Her şeye mi şaşırır bir insan ya?
<laughs> İçeri devam edeceğiz. Biraz daha orijinal yerel şeyleri bulacağız.
Evet.
Oktopuslar yani hala bekliyor bizi ahtapotlar. Ağzımda tavuk var.
<laughs> Arkada çok bekleyen var.
Burayı da
Hızlıca koşmamız lazım.
Abi ağzımda tavuk, elde fotoğraf, şey, şey, telefon.
Koşarak kaçmamız lazım.
Abi şuraya şeye girelim, tapınağa girelim.
Gel tapınağa girelim. Tapınak güvenli ortam.
Sen gir, ben geliyorum. Ne diyor?
Abi sen gir, beni bekleme. Çok bekleyeceksin yoksa. Çöp şişte fotoğraf çekiliyor.
Şimdi şöyle bir tapınağa geldik.
Burası Mazu Tanrıçası'nın tapınağı.
Mazu tanrıçası.
Mazu Tanrıçası Çin efsanesine göre bu bir kadın.
Ne tanrıçası peki bu?
Denizin kıyısında insanlar karaya çarpmasınlar diye, yani balıkçılar elinde bir fenerle denizin kıyısında bekliyor. Çince ismi de Ling Moniang. Yıllar sonra işte o kadın vefat ettikten sonra hani hep orada bekliyor ya, çok kişinin hayatını kurtarıyor sonuçta, hep kara var yani burada kayalıklar var, çarpmayın diye.
Evet. Hmm. Evet.
Daha sonra öldükten sonra tanrılaştırılıyor. Çin ve doğusunda özellikle Tayvan ve deniz kıyısı olan bölgelerde çok fazla e, inanan olan bir tanrıça. Zaten içeride kendisini göreceksin çünkü
Hmm. Daha çok deniz insanları, deniz kıyısında yaşayan insanlar, balıkçılar tapıyor değil mi?
balıkçılar, balıkçılar çok fazla. Ana, ana tanrıça o ama onun yanında başka tanrı, tanrılar da var.
Evet.
Yani sadece tek o yok.
Giriş yeri her zaman bu tapınaklarda sağ, çıkış sol, ortadan da girilmiyormuş.
Evet. Orada yani ne derler? Saygısızlık oluyor.
Evet. Bunlar cips, cips vermişler.
Bunlara san, bunları santizi diyorlar. Bunlar böyle eğlence, eğlence, eğlence yaparlar böyle.
Evet, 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 evet.
Öyle onları eğlendirirler, insanlara neşe saçarlar.
Evet. Hı hı.
Santizi derler bunları Çince'de. Bak şimdi tam ortada görmüş olduğun Mazu tanrıçası.
Evet.
Yanlarında da başka tanrılar var. Görüyor musun?
Bu ama Taoizm değil mi?
Aslında bu Çin, Çin, Çin dini. Çin geleneksel dini. Dao Jiao diyorlar Çincesi. Yani Dao Jiao diyorlar.
Daocuo.
Biraz da Budizm de var. Aslında bu bir Çin kültürünün, tamam mı? Geleneksel Chuantong Zongjiao.
Din ismi gibi mesela izm. Hep izim alır ya mesela Taoizm, Budizm, işte Konfüçyanizm.
Anladım. O zaman Taoizm'e biraz daha yakın.
Mesela bu böyle bir Taoizme yakın ama Taoizm değil.
Evet, işte Çin dinlerinde, anladın mı?
Konfüçyanizm değil.
Değil, değil, Konfüçyanizm değil. Onların böyle bir efsaneleştirilmiş, dedim ya sana işte, bir kültür.
Bu aslında bir kültür, bir inanış gibi diyebiliriz. Yani şey değil de dinden ziyade inanç.
Tabii canım, buraya başka dinden birisi gelip de hani dua da edebilir. Hani ama çok fazla yani seveni olan bir tanrıça.
Evet.
Milyonlarca seveni var. Bak şu anda içeride görüyorsun değil mi onu? Oh.
Şu en arkadaki girebiliyorsak bakalım.
Sen Mazu'ya inanıyor musun derler. Nişin Mazu'ma.
Sen Müslüman mısın? Sen Allah'a inanıyor musun sorusunun karşılığı burada.
Heh. Ya
Sen hani o Tanrı'ya inanıyor musun? Bu Tanrı'ya inanıyor musun?
aslında sen bu tanrıya dua ettin diye, tanrıçaya dua ettin diye başka tanrıçaya da dua edememezlik olmuyor. Hepsine dua ediyorlar.
Evet.
Mesela bu tanrıçadan bir şey diliyor. Öteki tanrı mesela sağlıkla ilgili, ona sağlık diliyor.
Ya o zaman Hindu, Hinduizme bayağı benziyor. Binlerce tanrı var.
Çok var, çok var.
Sağlık tanrısı işte o tanrısı bu tanrısı.
Var, benziyor.
Hani hangi tanrıya taptığın diğer tanrıya tapamayacağın anlamına gelmiyor.
Ama bu tanrılar Hint dininde yok. Bu tanrılar tamamıyla Çin kültüründe olan şeyler.
Evet.
Yani bu tamamıyla Çin kültürü.
Tabii bu tamamen Çin kültürü ya.
Tabii tam yani
Ama öyle bir izimi yok yani. Bir şey izim, Taoizm, Konfüçyanizm bir izim değil. Bu Çin kültürüne ait bir inanç sistemi diyebiliriz.
tam olarak tam, aynen, aynen, aynen. Sadece Çin kültürüne ait bir inanç sistemi.
Ta, hatta ismini de söylemiştin. Çince bir isim var.
Yani mesela diyorsun Nishin Mazuma. Hani ben sen Mazu'ya inanıyor musun? Mazu da Shinto derler mesela.
Mazu da bu.
Mazu'nun follower yani takipçisi.
Evet.
Görüyor musun?
İşte görüyor musun? Bak en içeride Mazu tanrıçası.
Evet.
Ondan sonra işte onun diğer tanrıçalar.
Maozu tanrıçası şöyle.
Zaten fark edeceksin bak bayanların, değil mi? Kadınların böyle şapkası oluyor. Gördün mü?
Evet.
Bak hep Mazu. Farklı farklı Mazular.
Kadın tanrıların hep zaten şapkası var.
Yandakiler de şey, görüyor musun?
Koruma gibi.
O koruma gibi, o binlerce kilometreyi görüyor. Çenliye dedikleri binlerce kilometreyi görüyor.
Bu, bu binlerce kilometreyi görüyor.
Bu da e, Shunfong'er. Binlerce e, yani çok uzaktaki şeyleri duyuyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
这个宗教的名字叫做妈祖，道道教吗？
对对对。
对， Yani Taoizm var ama dedim ya sana geleneksel Çin kültürü de var içinde bol bol.
Evet. Evet, evet, evet.
Ki tapınak da çok güzel bir tapınak.
O zaman bir kalıba sokmaya gerek yok.
不好意思，泥做的，跟一般的庙不一样。
Ah. 泥巴做的。啊，所以那个那个泥做的，是这个绿色的。绿色的跟红。 Şu iki tanrı, yani tanrıça ve içerideki Mazu tanrıçası topraktan yapılmış. Buradaki en önemli fark diğer tapınaklardan. Buradaki Mazu topraktan yapılmış. Diğerleri de tahtadan yapılıyor.
Hmm. O yüzden bura, burada bir fark var.
Aslında diyor, ay mesela evet burada bir fark var. Bir de böyle bir şey var. Mesela tahtadan yapıyorsun veya topraktan yapıyorsun ama onun bir ruhu yok ilk başta.
Evet.
Ana tapınaktan ona ruh getiriliyor. Hani ana tapınağa gidip ona oradan ruh devrediliyor. Aynı şekilde oradan ayrıldığı için bu tapınak devam ediyor.
Evet.
Mesela bu tapınağın ana çıkış noktası Çin'dir büyük ihtimalle.
Evet.
Yani üç yüz sene önce Çin'den getirilmiştir. Oradaki ruh buraya ruhunu yani parça, yani tabii
Mesela buradaki o X tanrısı bu kadar önemliyken aynı X tanrısı başka bir tapınakta daha az önemli olabilir.
olabilir. Mesela bu tapınak atıyorum iki yüz yıllıktır. Diğer tapınak dört yüz yıllıktır.
Hı hı.
Aynı tanrıçadır ama dört yüz yıllık tanrıça daha fazla ilgi çekmiştir.
Evet, evet, evet.
Tapınak daha görkemlidir.
Daha görkemli, daha önemli.
Daha ünlüdür. Aynen. Veya çok küçük bir tapınaktır.
Evet.
Giden azdır. Bu çok derin bir...
Bu harbiden başka bir dünya. Burası ayrı bir yer ya.
Tabii canım, her yazının farklı şeyi var. Her tanrıçanın bir hikayesi var. Ölmeden önceki hayatları var.
Şey çok ilginç geldi bana. Tanrıların ve tanrıçaların bile tapınaktan tapınağa önem fark etmesi. Yani önemi azalıyor, artıyor.
Tabii.
Onun yapılış şekline göre, ruhuna göre, ruhunun nereden getirildiğine göre.
Tabii. Tabii canım. Ne kadar insanı çekiyor kendine.
Oo, çok derin ya.
Tarihi. Çok derin. Hani baksana zaten sadece Çince yazıları üzerinde okuyorsun.
Evet.
Tüh. Gel bak sana bir şey daha göstereyim. İlginç mesela.
Bir de yani her Çince'yi her Çinli de okuyamıyor.
Okuyamazsın. Bazılarını okuyamazsın çünkü çok geleneksel bir Çince.
Mesela bu çok geleneksel bir Çince.
Daha böyle içinde dini şeyler var. Felsefi e, söylemler var. Bak burada ışık yaktırıyorlar. Görüyor musun? Mesela bir adam para vermiş, ışık yak demiş benim için. Hani mum yakarlar ya.
Evet. Bu para veren, o bağış yapanların isimleri bu ışığı yaktırıyorlar yani.
Onun gibi. Bağış yapanların isimleri. Mesela buralar boş. Hani para verirsin, kendinin burada mesela ismini yazarlar.
Hı hı.
Senin adına ışık yakarlar.
Evet.
Şimdi sosyal medya gelişti ya, bunu şeyde yapıyorlar internette. Orada yanıyor şimdi.
Hmm.
<laughs> Yani burada yanmıyor ya, orada yanıyor.
Hadi ya.
Görüyor musun?
Bunlar da hep farklı farklı tanrılar.
Tabii tabii. Bu, bak bu, bu tanrı. Zaten fark ediyorsun.
Türk Türk kahvesi gibi baksana şuna.
Sakallar çıkmaya başladı, gördün mü? Evet. Onlar da tanrılara sunulan, tanrıçalara sunulan yiyecekler.
Ama bunları tabii bozulmadan alıyorlar, yiyorlar.
Alıyorlar, alıyorlar. Kendileri yiyorlar sonra.
Hmm. Gittiğim yere beni takip ediyormuş gibi geliyor gözleri.
Bu ne demek?
O da başka bir tanrı. Sürekli tanrı yazıyor. Bir sürü tanrı var.
İçeride belki de yüzden fazla tanrı vardır.
Çok var.
Değil mi?
Çok.
Her zaman sağdan giriş, sağdan, yani kendine göre sağdan çıkış.
O oradan girip buradan çıkıyorsun.
Evet.
Gece pazar seni bekliyor.
Şimdi asıl gece pazarına giriyoruz değil mi?
<laughs> Evet.
Gerçek gece pazarı kısmına şimdi geliyoruz.
Evet, daha böyle şey başlamadı böyle o çok kalabalık.
Asıl o aksiyon, o kalabalık daha başlamadı. Süper ya. O başlamadan daha böyleyse merak ediyorum gerisini.
Bak burada yine yok bak dua edenler var. Sana göstereyim bak. Hemen karşı dua eden bir tane birisi.
Evet, aynen, aynen.
Bak bazı ilk önce içeri doğru dua ediyorlar. Tanrıçaya doğru, tamam mı? Ondan sonra çıkarlarken dışarı doğru dua ediyorlar.
Dışarı doğru da.
Dışarı doğru dua ediyorlar. Daha sonra yaktıkları tütsüyü dua ettikten sonra buraya dikiyorlar.
Hmm. Evet.
Biraz burası onlar için kuytu olmuş. Sakin sakin orada yemeklerini yiyorlar.
Evet, evet. Bak.
Çöpler buraya atılabiliyor. Yani ay, görüyor musun? Son derece şeyler ayırlanmış. Mesela bak yemekleri buraya atıyorsun.
He.
Anladın mı?
Yoksa burası çok fare yapar ya. Çünkü genelde Tayland'da falan gece marketleri komple hani faredir yani.
Hemen toplarlar. Burası bak hemen toplanıyor, ayrılıyor ve zaten dünyanın en iyi recycle, geri dönüşümlerinden bir tanesi Tayvan'da o sistem.
Evet. Öyle mi?
Hemen toplanır. Bak zaten ayırmışlar, gördün mü?
Hmm.
Bak yemekler, kaplar buraya, diğerleri buraya.
Tabii tabii. Organikler, plastikler falan hepsi ayrılmış.
Tabii tabii. Aynen.
İnsanlar da burada oturmuş işte o tezgahlardan aldıkları yemekleri falan yiyorlar. Çünkü başka yer yok. Durabileceğin, yiyebileceğin. Şimdi gece pazarının içine doğru giriş yapalım.
Evet. Şimdi aralardaydık. Aralardan böyle sadece az böyle hissettik. Şimdi dalıyoruz.
Evet. <laughs> Burada ne yapıyor? Kalamar.
Ama ızgara.
Tanesi altı dolarmış bunların.
Kadını bak elinde görüyor musun? Uzun ve ince patates kızartması var.
Hmm. Patates kızartması o, değil mi?
Şurada satıyorlarmış. Görelim ne olduğunu merak ettim.
Evet, neymiş o ya?
Abi kalabalık felaket.
Dehşet bir kalabalık var, evet.
Evet. Ya bu gideri var bunun ya. Bak bir sürü tatları var, görüyor musun?
Aa, güzelmiş bu.
Zaten bizim arkadaşlar gelip burada yemek yemişler. Bunlar ünlüler.
Ünlü mü onlar?
Ünlü ünlü bunlar.
Heh. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Yanındaki zil işaretini açarsanız sevinirim. Aşağıya görüşlerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi, bütün yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yorumlar kısmını aşağıda. Ve bu kadar. Sonuçta şöyle bir gerçek var. Bu kanal sadece sizler sayesinde ayakta duruyor. Sizlerin izlemesiyle, sizlerin ilgi göstermesiyle. Bu yüzden destekleriniz bu kanal için oldukça önemli. Her ben aklıma geldiğinde size de hatırlatmak isterim. Çoğu zaman aklıma gelmiyor ama şimdi gelmişken hatırlatayım.